Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just
Coco Rosa 39 taş. 150'den düştü ama güzel. Rosa kötü diye almadım. Güzel değil ya. Ya bence de güzel değil ama kimse de yok. Güzel güzel, beleş 150 taş. Bakayım abi. Demi abi Ark silmiştin. Ark'tan eklemiş oldun. Geri güzel 53 alacağım. İnşallah. Abi Gaz alsana. Gas'ın modası geçti abi. 150 taş veremem ona ben artık. Bak şimdi. Vay canına, Onur 5 üyelik. Dur Onur'u boyayalım. Bu genelde denk gelen bir şey değildir. Birini arkadaş ekledim diye özellikle bağış atmaz. Onur hangisiydi acaba? Beyza'dan bakayım. <laughs> Onur. Tamam. YP ile başlıyor. YPRC. Tamam, Onur burada. Onur'u buradan alıyorum. Berat şuraya ekliyorum. Tamam, aşağı ekledim. Onur teşekkür ederim dostum. Sağ ol. Minnettarım. Ama bak bu kostüm kötü değil. Niye biliyor musun? Bak süperi basınca şuraya bak. Hindistan cevizi ağacı oluyor. Palmiyeler çıkıyor başından. Dansı falan da güzel ama böyle biraz robot gibi duruyor sanki ha. Öyle mi? <laughs> Eyvallah Onur. Kostüm güzel ama Rosa kim oynar ki? Aslında doğru diyorsun. Rosa'yı kim oynar harbiden? Abi sen Rosa'nın 900 yapmışsın. Daha ömür boyuna var. <laughs> Haklısınız. Haklısınız ama aldığıma pişman. <laughs> Aldığıma pişman ettiniz Yusuf. Çıldırıyor. Eyvallah Onur ya. Adamsın Onur. Teşekkür ederiz. Oğlum ya. Oğlum benim de şeyim gitti. Ustalık puanım 0 Rosa'yla. O güncellemede bir bir alamamışım. Almamışım. Berat Taşkın görüşürüz. Yok bir 39 taş kimi fakir eder. Bu kostüm kötü. Deneyelim abi. Tamam, Rosa'nın kostümlerini deneyelim. Gel. Ya, animasyonu çok güzeldi. Benim hoşuma gitti yani. Şu ne abi böyle şöyle şöyle dönüyor. Tamam dansı güzel ama ne bileyim. Ya ikna olamıyorum ya. Bak bir şey diyeyim mi? Bak. 69 alsa vallahi billahi böyle almaya yeltenmem. Ama 39 çok cazip. Koç Mike'ı almadım çünkü Koç Mike'ın zaten PSG Mike'ın aynısı. Üf, yanlış. Ulti çöp. Yapma be dostum. BP kostüm buna bin basar. Reis BP kostümü yok ki Rosa'nın. Var mı? Oğlum Rosa'nın BP kostümü yok.
Benim de para var da Rıza'nın animasyonu kısa menzil olmaz ya. Kostüm çok iyi düşmüş, kesin al. Hakan kostümü şu an taşla saldırıyorlar. Şeytan taşlar gibi kostümü taşlıyorlar Hakan. Yani benim de alasım komple kaçmış durumda şu an. Ha, bende bu var. Oğlum binbaşı Rosa var. Kostüm hiç iyi değil. Cadılar böyle bak. Bu güzel. Bak, bu iyi ama bu da bayağı oynadık bunu ya. Valla beni de caydırdınız. Mantis Rosa. Bu indirime girmiş miydi? Bu nasıl peki? Ben o kostümü alalı çok oldu. İlk çıktığında çok iyiydi. Ya sen 150 taş aldın bir de. Hakan'da çok şey var. Cadılar Bayramı Rosa hangisi abi? Kostümü çok iyi. Süperi çok iyi. Şu an bedava, kesin alın. Hakan bir tek zengin bizi caydırmaya ya yetkisi yok diyor. Cadılar Bayramı Rosa yazalım. Oğlum bendeki zaten Cadılar Bayramı. Oğlum ya beni de mahvettiniz. Ben de alasım gitti artık. Bir şey diyeyim mi? Bunun sadece süperi güzel. Özellikle normal Rosa'dan farkı yok. Ama ben o Rosa'yı alacağım gibi duruyor arkadaşlar. Yani oynar mıyım Rosa? Rosa da Daryl olsa almam abi. Allah belasını versin böyle karakterini. Hiç sevmiyorum ya. Oğlum bir sürü pancake Daryl. Daryl çok karakter ben sevmiyorum. Oynayamıyorum abi. Alma abi, sende iki tane varmış. Ya. Ya. Rosa'ya skin'e gerek yok gibi. Ya Anka Kurova çok taş verdik ya. 300. Sonradan bayağı bir düşündüm onu aldıktan sonra. Ama çok emojisi vardı ya. Almam gerekiyordu bunu. Baksana. Bütün emojileri var. Burada ne vardı? Şu var değil mi? Büyük ihtimal bu olması lazım. Başka 39'a düşen kostümler olacak. İyi ya Yusuf, senden ne haber? Tamam, Rosa'yı oynamıyoruz diye. Oğlum ya ikna olamıyorum ya. Çok yazıyorlar. Bir anket atsam var ya. Başka 80'den 39'a ya bu 150'den düşmüş. Çekiliş yapacağız da bir daha bakayım abi.
Arkadaşlar ben alıyorum ya. Kamerayı kapatayım. Gömüleceğim çünkü şu an. Şu an beni gömecekler. <laughs> Şu an büyük ihtimal <laughs> şey yiyeceğim. Linç yiyeceğim ama aldım. <laughs> Aldım vallahi aldım. Aldım. <laughs> Ya bak kostüm kötü değil gerçekten. Bak Koç Mike. Dur nerede kamera nerede? Kamera gelmiyor geri. Oğlum saçlar da böyle olunca var ya çok yaşlı. Oo. Oğlum saçlar komple gitmiş gibi gözüküyor. Neyse. Dostum bak şöyle söyleyeyim. Koç Mike geldi ya dükkana. 150 taştan 39'a düştü. Hatta 29'a düştü. PSG Mike zaten aynısı. Hiç almaya gerek yok ama Rosa'nın süperi falan güzel. Animasyonu lobide güzel duruyor. Az önce sevmedim animasyonu. Gerçekten zor ikna oldum ama <clears throat> şey yapmaya çalışıyorum. Kostümü güzelleştirmeye çalışıyorum. Aldım ya. Hakan 69 olsa almazdım. 39 diye aldım. Abi aldıktan sonra üstüne düşme hevesin kaçar. Ya zaten <laughs> şöyle söyleyeyim. Bakın. Bir tane kostüm dükkana gelsin. Çok hoşuma gitsin. Onu sırf bunu aldığım için alamama durumu yaşamayacağım. Onu da alacağım. Yok geriye ait abi. Yok canım. Hayır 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 hayır. Öyle düşünmeyin. Ben alabilirim. Hani şu an çalışıyor olmasaydım almazdım. Bedavaya ya Allah aşkına üzül. Ben üzülmüyorum. Ben üzülmedim. Hayır. Kamyon Mek harika. Kamyon Mek dedim mi şu an yayını 10 dakika kapattın sen. Ben şimdi Kamyon Mek'le güç gireceğim. Bak bir anda her şey değişti. Kapatıyoruz odayı. <laughs> Ama lobide şey durmuyor ya. Kamyonu durmuyor. Tüh. Ya oyuna kamyonla başlıyor. Burada gidiyor, bu duruyor. Ya kamyonun nerede senin? O kadar aldık. Lobide de gözükmesi lazım. Beyza hemen Jaguar Totemi Meg'in aklına gelişini düşünüyor. <laughs> Daha dostum eyvallah. Böcek Meg daha iyi bence. O da var abi. O da var. Böcek Meg de var. Bu da güzel. Kötü değil.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. You just make it up, 'cause reality will never be good.